Patates. 6 günde. İyi. Hem kısa hem iyi. 30 tane ekelim. Oha. Ah! Hayır. Hayır. 50 liraya aldım, 25 liraya sattım ya. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Stardew Valley'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Hatırladığınız üzere bugün yağmurluydu. Buraları biraz toparlamıştık, düzenlemiştik. İlk başta televizyona bakalım. Televizyonda hava durumu yarın nasıl olacakmış? Yarın güneşli bir günmüş. Bunları kapatalım. Sandığımızı yapmıştık. İçine eşyalarımızı atalım. Bunlar ileride gerekli olacak. Ondan sonra tarlamız güzel. Buralara şimdilik ellemeye gerek yok. Şimdilik görevlere odaklanalım. Willy'nin bir görevi varmış. Öğleden sonra 5'ten önce kasabanın güneyindeki kumsala gitmeliymişiz. Gidelim. Kasabanın güneyi. Şura oluyor. Willy'nin balıkçı yeri. İşte neyse. Balık çiftliği. Aa, pırasa var. O pırasayı almadan gitmem. Oh. Bunda pırasa. Kara hindiba. Fulya. İyi karlı çıktı. Bir tane pırasa diye geldik. İki tane pırasa, iki tane full, bir tane fulya, bir tane de. Neydi? Parayla. Şimdi havada yağmurlu. Ne güzel, hiç sulamaya da gerek yok. Enerjimiz hiç azalmadı. Direkt kumsala inelim. Kumsal görevinden sonra da artık etrafla tanışmaya devam ederiz. İşte şehir, kasabadakilerle. Animasyona geçtik. Evet, Willy burada tüttürüyor. Selam delikanlı. Aleykümselam. Kasabaya yeni taşındığını duydum. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bizim adam hiç konuşmuyor. Ah, denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyor. Kilolarca balık yakaladım, büyük bir hata. Sonunda kendime yeni bir olta alacak kadar para biriktirdim. Al bakalım, eski oltamı sana vermek istiyorum. Aa, adam ne cömert. Balıkçılık sanatının devamlılığı benim için önem arz ediyor. Bakarsın bir ara dükkanından bir şey almaya gelirsin. Adam oltayı verdi. Aa, oltamız var artık. Bambu oltayı almışız. Tamam. Devam edelim.
Vadideki sular çok iyidir. Her türden balık bulunur. Vadiymiş. Bu arada dükkanı açtım. Bir şeye ihtiyacın olursa uğramaktan çekinme. Ayrıca yakaladığın her şeyi satın alabilirim. Kokarsa satar. <laughs> Benim ihtiyar eskiden böyle derdi. Öyle değil. Denizin bağımı çıksa yerim. Çarpıtmış. Ben hala tutturmaya devam edeyim. Artık oltamız var. Sudaki balıkları yakalamada kullanılıyor. Tamam. Şuradan tutalım. Oltada. Bu ara bundan çok ses gelebilir fare sesinden. Fareyi biraz uzak tutayım. Ne çıktı? Hamsi. Hamsi. Bir tane daha tutayım. Hatta enerjimiz olur. Kaç tane tutalım? Tam sandalyeyi düzenliyorum. Balık geldi. Aa! Ses de geliyor. Balina sesi. Balina sesi. Evet. Yosun tuttuk. Yemek pişirmede kullanılabilir. Yosun yiyelim mi? Tuttuk. Oltada. Yine tuttum. Pisi balığı çıktı. Şöyle bir daha atayım. Ondan sonra üstüme alacak yer kalmadı aslında. Atmasam iyi. Şöyle şehirdekileri, kasabadakileri tanışayım. Ah. Envanter doldu. Yosunu yiyelim. Nasıl? Şöyle. Midye. Şöyle bir çıkalım. Şimdi kimle tanışmadık? Birkaç kişiye tanışıp uzatmadan hemen gitmek istiyorum. Şu iki eve bakalım. Demirciyle tanıştım. Müzeciyle tanıştım. Şu evlere bakayım.
Buraya giremiyoruz sanırım. Evet. Bu ne ya, hiç kimse yok. Şuraya da giremiyoruzdur. Evet. Buraya da giremiyoruz. Şu diğer eve gidelim. Selam, ben Sam, tanıştığımıza memnun oldum. Bir kişiyle daha tanıştık. Başka var mı? Ah, hayal ettiğim gibi değilsin olsun. Bence. Abla ne hayal ettin? Merak ettim şimdiki. O çocukla tanıştım zaten. Şöyle etrafa bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birkaç kişiyle daha tanıştım. Ve bunlar kimler? Hemen söyleyeyim. Evelyn, Alex, Maru ve Demetrius. Bunlarla tanıştım. İşte görevimiz kaç oldu? Bu değil. 21 kişi olmuş. Ha, 7 kişi kalmış. Onları zaten şuradan görebiliyoruz. Tanışmadığımız kişileri. İşte bunlarla tanışmamışız. Şimdi ekinlerimiz daha büyümemiş. Benim yapacağım şey tuttuğumuz balıkları satmak. Biraz gelirimizin olması için. Fulya'nın neyle yaptık? Nasıl? Heh, evet. Bir tanesi kalsın. Bunu çünkü şeyde verebiliyoruz. Hediye olarak verdiğimizde genelde kabul ediyorlar. Onun dışında pırasa ve kara hindibayı satayım. Yani bize para lazım şu an. Burada kömürümüz falan var. Jeotumuz var. Şunu da atayım. Uyuyabiliriz sanırım. Bir de yapılacak neler var? Yapılabilecek. Bak, patika yapabiliriz. Ahşap yol. Yapalım.
Güzel olur buraya. Şöyle 7 tane yapayım. Koyayım bakayım. Koyayım şunları. Biraz daha koyayım. 5 tane daha. Yani. Şuralara yine bir şeyler ekerim. Bunlar herhalde yarın oluyor muydu? Ondan sonraki gün oluyordu herhalde. Öyle bir şeydi. Artık uyuyabiliriz. Yarın güneşli bir gündü. Artı bir balta. Seviye 1 toplayıcılığımız var. Yabani tohumla atıştırmalık yapabiliyoruz. Ağaçlarda bazen tohum çıkıyormuş. Yani ne kadar kazandık? 407 lira. İyi. Toplam 907 liramız oldu. Ve şu hasat yaptıktan sonra iyi bir şeyler ekmek istiyorum. Onun dışında görevlere odaklanacağım. Buradan topraktan geçinmek ne varmış? Bu kiyomuz civarı. Evet, kasabanın güneybatısının bahar soğanı toplamaya gidebilirmişiz. Güneybatısına. Şey oluyor herhalde. Şuralar oluyor. Evet, şuralar oluyor. Gideriz. Hava durumuna bakalım. Yarın daha hava tam günü, tüm gün boyunca güneşli. Şimdi bunları sulamamız lazım. Sulayalım. Tamam. Şimdi görevimizi, kaç tane görevimiz kaldı? Direkt de uyuyabiliriz de ben yine direkt mi uyuyayım acaba? Biraz şu ağaçlardan keseyim. Boş boşuna uyumayalım. Çünkü bu sefer tanışma görevini yapmayacağım. Bayağı uzun sürüyor çünkü. Onu genelde kesiyorum. Tanışma görevini yaptığım zamanları. Yani videonun daha eğlenceli olması için. Şuralar şöyle kırayım. Arkadaşlar bu ara önceki videoda çok garip bir bug olmuştu. Adam bildiğin taşın içine girmişti. Bir video Onu nasıl yapmıştım ya? Elime tırpanı aldım. Şöyle içine girmeye çalışmıştım. Ve girmiştim. Neyse. Buralara şey çit yapabiliriz. Aa, ahşap tabela. Yazı edildiğinde eşya eşya harcanmaz. Kamp ateşi. Aa bak, kamp ateşi efsane fikir. Neyimiz eksik kamp ateşi için? 10 taşla 10 lif. Sanki lif şey de vardı ya. Sanki. Neyse, toplayalım. Chest'te varmış yanında ana. Onları bırakırız. Burada üstten giden bir yol var. Bu yol şeye gidiyor. Şöyle hamamın oraya. Şu marangoz atölyesine, oradan madenlere gidiyor. Şöyle taşlardan 10 tane oldu. 4 tane de çalma taşı. Lifimiz. Başka lifimiz var mı? 8, 9, bir tane, son bir tane. Orada. Karışık tohumumuz da var. Bu tohumu atalım. Bu karışık tohumu ekebiliyoruz. Geçemiyor muyum? Labirent gibi buralarda. Karışık tohum için bir yer yapsam diğerleriyle beraber ekeyim ya. Şimdi çok karışık oluyor. Saklayacağım. Yapabiliyor muyuz? Kamp ateşini yapalım. Nereye koyalım? Şuraya koysak. Buraya daha sonra masa falan koyabiliyor muyuz? Böyle koyalım şuraya yani. Daha sonra bakarız. Hatta şimdi direkt uyuyayım ya. Hiç tanışma görevine falan geçmeyeceğim. Direkt uyu. Bunlara baktık. Üstümdekileri atayım. Evet varmış. O da bayağı varmış. 75 tane. Uyuyalım.
Gel hemen kaydedelim. Hemen televizyonu açalım. Yarın yağmurlu. Falcı da ruhlar mutsuzmuş. Bana ne? İlk mesajım. Dur. Ne? Ekip üyelerimiz dağ gölünün yakındaki sondaj işleminden ötürü kayan toprakları temizledi. Kesinlikle yasal olduğunu hatırlatmak için çevrenin sorumlu bir şekilde idare edilmesi bizim ilk önceliğimizdir. Bu kazanın sebep olabileceği rahatsızlıklardan ötürü özür dileriz. Her zaman olduğu gibi bize destek olmanızı ve bizi tercih etmenizi değerlendiririz. Morris. Tamam. Şöyle bunları direkt alabiliriz değil mi? Ah. Görevi yaptık. Büyünün çiftlik düzeyine ulaş ve korkuluk yap. Şunun parasını alayım da kümes inşa etme görevi varmış bir de. Kümes büyük ihtimalle marangozdan yapacağız. Gidip bunları bir satayım. Arkadaşlar bir de şu solucanların vurduğumuzda içinden farklı farklı şeyler çıkabiliyor. Mesela kil taş çıkabiliyor. Bazen işte eser çıkıyor, işte ne bileyim kitap çıkıyor. Onlar işte müzeye bağışlayabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Şu elimizdekileri de bakkala satıp oradan tohum alacağım. Yani bakkal da hemen parasını veriyor. Ondan gidelim beklemekten. Bunu da açılmasını bekliyoruz. Keşke biraz bekleseydim ya. Etrafta birileri var mı acaba? Bu saatte çıkan 30 dakika. 30 dakika. Bugün benim doğum günü ne var? Lewis'in doğum günü var. 2 gün sonra. Başkan Lewis. Burada yerde aranıyor nasıl açtı. Çarşamba günleri kapalıymış. Bu ara çöpleri karıştırabiliyoruz da. Yok ya. O kadar da düşmedik yani. Karıştırmam. Çöpleri karıştırmak ne ya? Oğlum dilenci miyiz? Aa, bir kapı sesi. Kim çıktı? Kim çıktı? Kim çıktı? Aa, bu şey gidiyor. Bu arkadaş şeyin değil mi? Evet.
Hep morali bozuk. O şeye gidiyor, Joja Mart'a gidiyor, orada çalışıyor. Bunu keşfettim. Hadi 10 dakika kaldı be. Öyle şey olur ya. Bir kampanya olur böyle, Türkiye'de ünlüdür zaten. Son bir dakika kala böyle kapıya herkes kamp kurmuştur. Bir açılır. Herkes içeri dalar öyle. Zombi istilası varmış gibi. Ona benziyor. Tamam. Şimdi elimizdekileri satalım ya, bana 16 tane. Tohumu 20 liraymış. Hepsini satalım. 567 lira. Şimdi böyle bize kar yaptıracak güzel bir şey alalım. Fasulye ne kadar? 10 günde sonra da yetişiyormuş. Patates 6 günde. İyi. Hem kısa hem iyi. 30 tane ekelim. Oha. Ah! Hayır. Hayır. 50 liraya aldım. 25 taneye sattım ya. Şimdi 20 tane alayım. 16 tane diyor. Basma basma. Para bitti. Allah belanı vermesin. Allah'ım ya. Kaç 30 tane mi ne almıştık? Sattım geri ya. Oyunun normali bak. Tohumun üzerine bastığımda ya böyle değiştirebilmem lazım ya da stack atmam lazım işte. Direkt ilk baştaki stack atması lazım. Direkt sattı. Bari sat tuşu falan koysaydınız ya. Çok başıma geldi bu. 30 tane tohum 16'ya düştü. Kaç? 15, 16 tamam. Ama acaba gübre koyabiliyor muyduk ya? Gübre yapabiliyoruz mu? Yok, yapamıyoruz. Tamam. Neyse. Sulayalım. Bir de karışık tohumumuz vardı, onu da getireyim. Şöyle koyayım, bunları sulayayım. Oh. Şimdi görevimiz neydi? Bir çiftçilik düzeyine ulaş ve krokluk yap. Kümes inşa et. Kümes için bir şeye gidelim şimdi. Şu marangozun yanına, şu üstten gideceğim. O yolu hiç kullanmadık daha. Şu soldaki yoldan gidelim. Şuradan Yol açayım. Şurayı kırayım da kolay geçiş olsun bari. Tamam. Yine bir solucan. Ne çıkacak? İnek. Ama iki tane. Şuradan pırasayı değil mi lan? Evet, pırasayı alayım. İnek pırasa. Bunlar toplama puanımızı yükseltecek. Şu an 1. Biraz daha toplarsam 2'ye çıkarım. Hemen üstten hızlıca çıktık. Aha, kozalak. Sincap bıraktı. Şimdi kümes. Çiftlik yapısı inşa et. Kümes. 4000 lira. 4000 G. 300 odun. 100 de taş. Tamam. Bayağı zor ama. 4000 lira yani. 4000 lira olsa ben kümes yaptırmam ki, direkt tarımaya şey yaparım. Ekin alırım. Şu üstten gideyim. Şu sağ tarafta bir tane şey vardır. Adam vardı. Onunla da gelmişken tanışalım da. Şöyle küçük bir kampı var. Hah. Yaşlı dede. Yabancı merhaba. Bir kişi daha azaldı listemizden. Şöyle gideyim eve. Balık tutacağız, yapacak bir şey yok yani. Şu alttaki gölden tutacağım abi bu sefer. Sadece denizden değil de. Üstüm çok dolu. Üstümdekileri chest'e boşaltayım. Şöyle pırasa. Bunları sat gerekli olur. Kilden gerek olur diye biliyorum. Koyun. Odun. Çam kozalağı. Zaten yer bol. Şu an 6 tane 6 slotluk balık tutabiliriz. Şuradan da bir yol açsam aslında çok güzel olur. Şimdi çok dağınık. Full taş. Şöyle küçük gölün kenarından. Şurada balık çıkıyor muydu ya? Şu kenardan bir yol açsam.
Burası. Burada balık tutacağız. Üstüm yine doldu ama ya. Kömür dışında hepsini atacağım. Kömür sadece çok zor bulunuyor. Yani ilk başta da o kadar kolay bulunmuyor. İleride gerekli olacak. Kolay tuttum. Yeter ya, 4 tane. Aa, bu şey satıcı. İsmi neydi bunun ya? Unuttum bak. Aa, gübre satıyor. Balon balığı satıyor. Oo. Balon balığı bayağı zor tutuluyor diye biliyorum. Lale, çiğdem, mağara havucu. Bunları bir kere alınabiliyor. Ender tohum, kahve çekirdeği. Almayayım, o param yok. Şöyle gideyim. Nereden gelmiştik? Şuradan gelmiştik. Evet, sağdan. Gece oldu zaten hemen. Bu ne lan? Labirent gibi bildiğin. Şunu alayım da. Tamam. Ahşap yolumuz da var. Kamp ateşine bakmak. Çok boşta oldu bu. Sadece ışık mı geliyor? Başka bir özelliği yok. Balık asılmaya çalışıyor. Balık satayım. Pırasa, balık. Bayağı oldu. Uyuyalım artık. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu videoda bir sürü balık tuttuk, bir sürü görev yaptık. Bir sonraki videoda diğer görevleri yapmaya çalışacağız. İşte tarım yapacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın.